Merhabalar, TEB Yatırım YouTube kanalımızda bu hafta Amerikan piyasalarını konuşacağız ve yanımda Balı Fırat Ekin var. Hoş geldin Balı.
Hoş bulduk Pınar.
Ee, istersen çok taze, çok yeni bir veriyi konuşalım. Haziran ayı enflasyon verisi Amerika'da hem P P I hem de e, TÜFE, C P I endeksleri açıklandı. E, her iki veride de hem manşette hem çekirdek enflasyonda bir düşüş var gibi görünüyor. Sence bu Fed'i Temmuz ayında faiz arttırmamaya, e, biraz duraksamaya iter mi? E, ne beklerdin enflasyon görünümü son-, sonrası Fed'in aksiyon alanı hakkında?
Evet, e, daha önceki programlarda da bahsetmiştik. E, seküler bir şekilde enflasyonun düştüğü konusunda. E, nitekim dün gelen veri de hani e, piyasayı biraz ateşledi. E, insanların inanmasını sağladı. E, çünkü ciddi ölçüde hani enflasyonun sanki bir e, seküler düşüş trendine girdiği e, ve bir sorun olmaktan ortaya çıktığı algısı yaratılmış durumda. Bugün gelen P P I verisinde de bunu gördük. sıfır nokta dört beklenirken sıfır nokta bir geldi. E, tabii bunlar geçici olarak şu anda e, para girişlerini de sağlıyor. Aynı zamanda bonolara da ciddi alım getiriyor. E, şundan da bahsetmiştik hep. Hani Fed'in Temmuz'da da faiz artırması zor gibi. Ama bunun tam tersine Fed mutlaka işte arttıracağız arttıracağız diyor. Bunu, bu retoriği çok kullandıkları için yapıp durma eğilimine girebilirler. Ama e, bana sanki şu anda ekonomiye çok dokunmasalar daha iyi olur gibi geliyor ama bunu göreceğiz. Yani e, Fed tükürdüğünü yalamak da istemeyebilir ama çok ters bir olay görmezsek özellikle enerji piyasalarında e, enflasyon sanki e, kontrol altına alınmış bir durumda gibi şu anda bunlar.
Evet, yani hem e, çekirdek enflasyonda da aşağı yönlü bir görünüm olması aslında Fed'i biraz e, elini bağlayabilir. Bunu söylemekle birlikte en son F O M C tutanaklarında Fed üyelerinin şahin olduğunu da gördük. E, piyasa ne kadar aslında e, faiz arttırmada istekli olduklarını da görmüştü. Ona rağmen durmuşlardı. E, ama söylediğin gibi verileri takip etmeye devam edecek Fed. Bunun bir yansıması olarak, yani enflasyon verilerinin bir yansıması olarak dolar endeksinde bir gevşeme gördük. Şimdi dolar endeksi hem emtialar için önemli, hem altın için önemli, hem gelişmekte olan ülke piyasaları için önemli, hem risk iştahı için önemli. Sence dolar endeksindeki bu düşüş kalıcı olabilir mi? Ee, örneğin euro dolar paritesindeki yükseliş e, devam edebilir mi?
E, bence çok kalıcı olmayabilir. Hani kısa sürede bir düzeltme de görebiliriz. E, Şu anda biraz hafif bir gazla gidiyoruz. Ha tabii şunu söyleyebiliriz. Hani Avrupa e, faiz artışlarında e, Fed'e göre çok daha geride kalmış durumda. Çünkü onların kendi özel banka riskleri var, altlarda bilanço riskleri var ama e, şunu da bahsedelim aslında. Son üç günde Avrupa'da hani doğalgaz fiyatları yüzde yirmi beş düştü. Hani bunlar hepsi aslında e, enflasyonu dengeleyen ve merkez bankalarının işlerine yarayan veriler. Ama dediğim gibi e, dolar endeksinden biraz daha hani yukarı doğru bir toparlanma bekleyebiliriz e, önümüzdeki günlerde. Yani risk iştahı biraz azalabilir genel olarak piyasalarda.
Evet.
Hı hı.
Evet. Şimdi sen e, aslında S and P ve Nasdaq konusunda temkinliydin daha önce konuşmalarımızda. Yılın ilk yarısını bitirdik, işte Temmuz ayının ortalarındayız. E, performansları iyi iki bin yirmi üç itibariyle. Son bir ayda da S and P e, Nasdaq'a yaklaştı gibi aslında bu senenin performansını gösteren Nasdaq teknoloji hisseleri oldu. E, ama e, son bir ayda da e, sanki topa, ikisinin performansı birbirine yaklaşmış gibi. Şimdi yaz aylarına girerken acaba bu Fed'in duracağı beklentileri fiyatlandı ve biz artık e, piyasalarda birazcık gevşeme mi beklemeliyiz? Yoksa bu e, bull trendin, yukarı yönlü trendin daha başında mıyız? Ne derdin?
E, şu anda aslında bu ay için konuşursak e, özellikle piyasayı taşıyan yedi tane hisse var. Hep bundan bahsediyoruz. Yani bunlar nedir? Apple, Microsoft, Amazon, Google, Meta, Nvidia ve Tesla. Nasdaq yüzün yüzde elli beşini bunlar oluşturuyor. S and P'nin yüzde yirmi yedisini bunlar oluşturuyor. Biz zaten programlarda da ne dedik? Hani piyasaya yatırımcı olmalı ama hani daha dengeli şeyleri de seçmesi daha akıllı olabilir. Yani R S P dediğimiz S and P'nin eşit ağırlıklı olanı veya Q Q Q Q E dediğimiz Nasdaq'ın eşit ağırlıklı olan E T F'leri daha, daha az risk taşıyorlar.
İyi piyasa.
Şimdi bu e, rebalans olayı, yani dengeleme olayı, portföyü dengeleme olayı bu büyük yedi tane hissede e, Temmuz'un sonuna doğru, son haftasında da özellikle bir e, satış baskısına neden olacaktır. Çünkü o hisselerden çıkan para eşit ağırlıklı olarak diğer e, üyelere dağılacak. O yüzden e, ciddi olarak bu kadar ağırlıklı bir konsantre şey olması piyasada risk gösteriyor. Tabii baktığımız diğer şey de e, yatırımcı nabzını ölçen mesela A A I I dediğimiz verilere baktığımız zaman e, geçen haftanın kapanışı yüksekti ama şimdi bu hafta daha da yükselmiş olması gerekiyor. E, buradaki hani boğa piyasasında yani bullish dediğimiz e, yatırımcı çok yükselmiş durumda. Bearish dediğimiz çok azalmış durumda. Bu noktalardan genelde piyasa her zaman döner. Yani bir düzeltme yapar ortaya doğru. E, o yüzden benim tavsiye edeceğim, hani bizim daha önce de hani aylar önce de T E B'de bir kırk E T F'lik ve hisselik listemiz var. Onlar çok iyi gitti. Yatırımcıların biraz daha cash'e dönmesi, belki yüzde yirmi beş cash bırakmaları, belki e, komple geçmelerini ben önerebilirim. Veya daha dengeli şeyleri, daha tematik şeylerde kalmaları veya e, hani bunlar teknoloji tarafındaki e, satışlarına etkilenmeyen e, daha dengeli E T F'lerde kalabilirler. E, anlatabiliyor muyum?
Ee, yani piyasada bu rebalancing etkisiyle aslında bunu öneriyorsun. E, yatırımcılar e, çok konsantre olan E T F'lerden ziyade eşit ağırlıklı E T F'lere geçsinler.
Evet.
E, ama onun dışında volatiliteyi tetikleyebilecek ne gibi faktörler olabilir makro e, alanda e, ya da tüketicilerin sentimentı anlamında S and P'yi aşağı çekebilecek ya da ilk yarıdaki performansını sınırlayabilecek?
E, ben açıkçası Ağustos'tan itibaren e, ciddi riskler görüyorum piyasada. E, özellikle Eylül çok daha sıkıntılı olabilir. E, şu anda Fed e, hayatında, yani döneminde yaptığı en agresif faiz artışını yaptı. Amerika'da kredi kartı faizleri yüzde on küsürlerden şu anda yirmi ikilere gelmiş durumda. Yani tüketici artık bayağı sıkışmış bir durumda. Yani e, Türkiye'de olanlar anlamayabilir ama Amerika'da faizler çok yükseldiği zaman, özellikle çok büyük bir e, borç taşıyorsanız e, kredi kartı firmaları limitinizi kesebilir. Size der ki işte otuz bin dolarlık borcum var kardeşim, ayda bin ödüyorsun, bunu bana sekiz bin ödeyeceksin der. Yani e, çok ciddi anlamda böyle bir risk var. Tabii bu faizin artması ödenecek faizleri de yükseltiyor. Tabii diğer konuda e, öğrenci borçları, öğrenci kredileri. Yani Amerika'da her e, kişinin ortalama dört yüz dolarlık ödemeye başlayacağı borcu var. Bu hanede desek iki kişi sekiz yüz dolar ve Amerikan halkının yüzde elli ikisini hani bankada bir sonraki aya dört yüz beş yüz dolar parası olduğunu düşünürsek e, tüketimde ciddi bir kısıntı görebiliriz. Yani bunların yansımaları e, mutlaka hisse senedi piyasalarında olacaktır. Ha tabii bu Fed'in işine gelir mi? Gelir. Yavaşlatmak istiyor çünkü. Ve diğer baktığımız verilerde e, Pınar, yani e, tren yolu trafiği, konteyner trafiği vesaire, bu bunların hepsi aslında bir ekonomik durgunluğa doğru işaret ediyor.
Evet. Evet. Ee, investor sentiment, yatırımcının aslında e, bakışından da bahsettin. Yani küçük yatırımcının e, piyasa yukarı gidecek algısı oldukça yukarılarda. E, sence portföy yatırımcılarının daha böyle e, ne diyelim işi e, piyasalar olan daha nitelikli yatırımcıların da sentiment'ı e, yukarıda mı? O da bizim tepelerde olduğumuzu e, gösteriyor mu?
E, o da gösteriyor. E, Ona da şuradan bakıyoruz. Yani piyasadaki long pozisyonlara, futures pozisyonlarına baktığımız zaman e, eksi taraflardan şu anda e, beş yüz milyar dolarlara kadar gelmiş bulunuyor spekülatif pozisyonlarda. Bu daha çok C T A'lerin ve managed future'ların olduğu pozisyonlardır. E, burada da bir hani kırılganlık e, söz konusu olabilir. Yani piyasa öbür tarafa döndüğü zaman ve dediğim gibi koskoca piyasanın yedi tane hisseye bağlı olması endeks açısından iyi değil. Ha, bu dengeleme olayı iyi midir? İyidir. Çünkü hani biraz daha piyasaya eşit ağırlıklı olarak yayılır. Onu da söylemek e, lazım aslında. Ama e, ben hani yatırımcıların şu anda biraz e, dikkatli olmalarını, kar realizasyonları yapmalarını öneriyorum açıkçası.
Anladım. Peki e, Amerika'nın dışına çıkarsak global piyasalarda e, gene Temmuz olaylı geçebilir mi? Çin e, konuştuğumuz e, büyük bir ekonomi, e, orada toparlanma sinyalleri sanki çok yavaş geliyor ama e, hem gelişmekte olan ülke e, risk iştahını da belirleyen önemli bir e, piyasa Çin. E, Çin konusunda son datalar sana ne söylüyor?
E, Çin üzmeye devam ediyor açıkçası veriler olarak. E, son gelen hani ihracat datası da yüzde yüzde on iki çıktı, eksi on iki çıktı. E, doksan üç nokta dokuz beklenen ticaret fazlası yetmiş nokta dokuz geldi. E, Çin bir şekilde ekonomisini canlandırmayı henüz başaramadı. Tabii Çin'de diğer bir faktör de hani e, geri dönmeyen krediler diyebiliriz, non-performing loan'lar diyebiliriz. E, bunların ne kadar olduğu, büyüklüğü tam olarak e, belli değil. E, ve genel olarak hani gelişmekte olan piyasalara bakarsak Çin'in son yirmi küsur yıldaki performansı eksilerde. Yani M S C I endeksinde diğer ülkelere baktığımız zaman çok müthiş performanslar görsek de Çin bunun biraz gerisinde kalmış durumda. Ha tabii bazı hisseler gidebilir, bazı sektörlere yatırım yapabilirsiniz ama ekonominin hani biraz daha global bir yavaşlamaya gideceğimizi bana özellikle sonbahar aylarında Çin'deki vaziyette gösteriyor. O yüzden yatırımcılara dikkatli olması lazım diyorum. Ha, bu Türkiye için fırsat mıdır? Hani emerging market diyerek tabii fırsattır. Yapısal reformları yapacağınızı irdelerseniz buralardan çıkan paralar mutlaka size gelecektir. O yüzden ben bunu hani Türkiye için de gelişmekte olan piyasalarda bir yıldız olma için şans görüyorum.
Çok teşekkür ederim Balı. Çok faydalı bir yayın oldu en azından benim açımdan. Gelecek hafta iç piyasaya, Borsa İstanbul'a bakacağız. Herkese iyi haftalar dileriz.